On bin olmuş bile.
Tekrardan selamlar. Biliyorum çok beklettim ancak sizin de bildiğiniz gibi animasyon yapmak kolay değil.
Tamam. Bir daha olursa söylersiniz.
Örneğin bu videonun yapımı yüz seksen saat sürdü.
seksen saat.
Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Selam. Ne yapıyoruz bugün?
Hoş geldin Pelin. Bugün korku dolu bir video izleyeceksin.
Ay bu ne hal bacım? Sen dur dur.
Aa ne? <laughs> Ne? Benim için imkan. Temizlik avcıları değil mi? Asla bir bacıma vurmam.
Kız arkadaşım da videoda olsa sorun olmaz değil mi?
Yok abi, estağfurullah.
Asla bir bacıma vurmam.
Çok sevindim senin adına.
Ferit'i çok iyi çiziyor ya.
Kız arkadaşım.
E, anladım abi.
Benim kız arkadaşım var.
Anam! Daraldım Ferit.
Kemal de çok iyi.
Heyecan yapma oğlum, heyecana gerek yok.
Nefes alamıyorum bunun içinde. Vallahi köçeklere helal olsun.
Abi şimdi cidden bu monitörün içine girebiliyoruz değil mi?
Evet abi.
Kemal'i de çok iyi çiziyorlar.
Ben yalnızlıktan çok sıkıldım be abi.
Aga be. Aa. Aga be. Ferit doksan üçlü değil mi ya? Takıldığım şey peki yani. <laughs> Ferit doksan üçlü değil mi? Ben Ferit'i doksan üçlü gibi hatırlıyorum. Dur bakayım. Aklıma takılır şimdi benim. Doğum yılı. doksan iki mi? Ben Ferit'i hep doksan üçlü gibi hatırlıyorum ya.
Nasılsın abi? Burak iyiyim de sen neredesin? Sesin yakından geliyor.
Evet doksan iki yazıyor.
Hemen videoya geçelim abi. Göreceksin. Yine bakalım bize ne izleteceksin manyak çocuk.
Ana ikizim. Ama şimdi biz pişti olduk. Bir ortamda iki şaka gözlüğü fazla. Çıkart onu.
iki bin altmış görmüş.
Sen çıkart. Çıkart lan. Sen çıkar lan. Senin ananı s-
Abi öncelikle hoş geldin. Bugün paranormal videolar izleyeceksin.
Furkan hiç korkmamıştı değil mi?
Ha, sıkıntı yok.
Ey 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 ey. Korkma nur yüzlüm. Seni kurtaracağım bu hayattan.
Sen kimsin lan yavşak?
TikTokçuyum.
Ya benim TikTok'a bir ses kaydımın düştüğü söyleniyor bu arada.
Bir saniye.
Abi öncelikle hoş geldin. Bugün izleyeceğin şey paranormal bir video.
Sıkıntı yok abi.
Korkmuyor musun? Bir de bu videoyu uzaylılardan aldık. Buradan da bize kefil olan Hamdullah abiye selamlar.
Çok merak ettim şu an.
Hazırsan başlayalım abi.
Bir saniye. Dün yayından gelen bağışlarla o Bodrum'daki triplex villayı satın alın.
Doğru mu?
Bir de ben hanıma kuyumcuda bir yüzük ayırtmıştım. Çok bir şey değil. on bin dolar, onu da al, bizim kasaya koy. Başlayabiliriz Burak'cığım.
Ne yapıyorsun hemşerim?
Alfred, hadi oğlum.
Allah'ım, Alfred mi o? Oha, Easter Gamers'a çok benziyor bu arada arkada ölen insan. Abi bir şey söyleyeyim mi? Mizah olayı daha da arttırılabilir. Yani çizimleriniz zaten çok güzel. Ben zaten çizimlerinizi çok çok beğeniyorum. Ee, bu mizah kısmı daha da mizah şov olabilir gibi geliyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bence Ahmet'le ilgili bir şeyin altına ironi yazmaya gerek yok. Herhalde Twitch'te ironiyi en iyi anlayan insanlardan bir <laughs> tanesi Ahmet'tir diye düşünüyorum. Sevgili Jahrein'dir diye düşünüyorum. Çünkü şey zaten biliyorsunuz hani R P e, olaylarına falan da e, çok fazla düşkün olduğu için Ahmet. Tepki kolik olduğunu biliyorum ama Easter'a çok benzemiş. Easter Gamers'a çok çok benzemiş. <clears throat> O yüzden. Teşekkürler efendim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Ellerinize kollarınıza sağlık. Biliyorum biliyorum Burak Tatlıcıoğlu. Şöyle vereyim, şöyle vereyim, şöyle vereyim, şöyle vereyim. Ya şundan bahsediyorum. Bu kesinlikle çok daha fazla gelişir yani. Çok çok daha fazla geliştirirsiniz kendinizi. Sevgili Fikri Kerevizciğim. Maksat şey, olumlu e, eleştiride bulunmak. TikTok'a benim bir ses kaydımın düştüğü söyleniyor.